Değerli izleyenler, bundan doksan iki yıl önce Kemalist rejim tarafından idam edilen Şeyh Said ve dava arkadaşları unutulmadı. Kemalist sistemin tarihi çarpıtarak karaladığı Şeyh Said kimdir? Davası nedir? İngilizlere çalıştı mı? Musul Şeyh Said kıyamından dolayı mı kaybedildi? Sırada analiz haberimiz var.
Kimdir Şeyh Said Efendi? Cumhuriyet rejiminin kurulduğu yıllarda Hınıs'ta yaşayan bir şeyh, ehli tarikat ve de ehli hakikat bir pirifani. Binlerce müridi, yüzlerce talebesi olan Şeyh Said, hilafetin kaldırıldığını, şeriatın çiğnendiğini, İslam'ın haram kıldığı fiillerin devlet eliyle icra edildiğini görünce karar verir. Çünkü o ehli sünnet fıkhındaki eğer bir ülkenin idarecileri şeriatı kaldırır ve İslam'a harp ilan ederse o idareye itaat etmek vacip olmaktan çıkar kaidesini çok iyi biliyordu. Kıyam sebebini Şeyh Said şöyle ifade eder. Medreseler kapatıldı, Din ve Vakıflar Bakanlığı kaldırıldı ve din mektepleri milli eğitime bağlandı. Gazetelerde bir takım dinsiz yazarlar dine hakaret etmeye, peygamberimize dil uzatmaya cüret ediyorlar. Ben bugün elimden gelse bizzat dövüşmeye başlar ve dinin yükseltilmesine gayret ederim. Ocak bin dokuz yüz yirmi beş, yani Şeyh Said kıyamı öncesi. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Erzurum Milletvekili Ziyaettin Efendi, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde rejimin ahlaksızlıklarından örnekler veriyor. Yeniliğin içki içme, dans, plaj sefasından başka bir şey ifade etmediğini, fuhşu arttırdığını, Müslüman kadınların edeplerini kaybetme yolunda olduklarını, sarhoşluğun himaye hatta teşvik olunduğunu, en önemlisi dini duyguların rencide edildiğini, yeni rejimin sadece ahlaksızlık getirdiğini, rezil bir yönetimin memleketi çamurların içine sürüklediğini söylemekte. Kıyamı bir dış tertip olarak kamuoyuna yansıtanlar acaba Erzurum Milletvekili Ziyaettin Efendi'nin konuşmasını da bir dış tertip mi sayar? Devam edelim. Peki şeriat-ı Muhammedi ayaklar altına alınırken peygamber varisi bir alim olan Şeyh Said yerinde durabilir miydi? Allah'ın dinini yok etmek isteyen şer güçler tüm cephelerden saldırırken o evladı iyal derdine düşecek bir adam değildi. Zillet nedir bilmezdi o çünkü. Ve Büyük Şeyh, Müslüman Kürt halkının aziz rehberi tüm dünyavi kazanımları elinin tersiyle itti. Cihadı ve şehadeti kuşandı. Yarenleriyle beraber zulüm düzenine karşı hakkı en üst perdeden haykırdı. Şeyh Said, şeriat ve hakikat uğruna Kemalist rejime kafa tutarken